Keşan Atatürk Stadı'na çok ciddi ilaveler yaptık. Ve bunu da hep kendi elemanlarımızla yaptık. Bu arka sulu çim saha dahil. Şu anda statta kapalı salon. Burası 3 tane maç var.
Evet. Şu anda 3 tane maç var.
Kapalı salonda bir sürü yenilikler yaptık. Hala yeniliklere devam edeceğiz. O kadar yağmura rağmen dün bakın etrafında tepkiler kalmış, içine su girmedi.
Evet.
Ve dün de burada resmi maçlardan biri oynandı.
U15 maçı oynandı, evet. Evet, Keşanspor U15 maçı.
O yağmurlu havada.
Evet.
Bana sordular yarın Keşan Spor maçı yağmurdan iptal olacak mı diye. Bizim stadımızın geçir şeyi var, drenajı var. Onları hep yeniledik.
Başa çıktı. <laughs>
Şimdi hakikaten bir iki noksanımız var daha tabii. Onları da yapacağız. Her geçen gün bir şeyleri üstüne ilave ediyoruz. Hedefte düzgün bir scoreboard, elektronik, dijital scoreboard almak.
Elektronik
Bir de tenis sahamızı
Faal hale getirdi.
zeminini yenilemeyi düşünüyoruz. Duvarların bakımı kaldı. Onları dış duvarlarının okula doğru olan yan taraftaki duvarların onları içeriden ve dışarıdan su attırıp boyatacağız. Ama ben ekibimden memnunum. Gerçekten canla başla çalışıyorlar. Sonuçlar ortada.
Evet başkanım.
Yani düzgün bir şeyiniz olsa da eski hali yeni hali bir <laughs> koyabilsek
Var var. Evet, olabilir başkanım.
basına tribün istiyoruz başkanım.
onu da yaparız.
Şimdi de görülüyor ki gerçekten o zamanlar yani o konuda
Ya şimdi bakın, devletin parasıyla yapılmış bir tesis burası. Kimin için yapılmış? İnsanlarımız için yapılmış. Sadece futbol oynansın diye yapılmamış. Sporun her sahasıyla, her alanıyla ilgilenilsin diye yapılmış. Bu sabah yürüyüşlerinden tutun, pilatesine kadar, futbolundan basketine, bunun her dalını burada yaygın olarak insanlar kullansın diye yapılmış. Şu an ciddi söylüyorum. Biz devraldıktan sonra Keşan Atatürk Stadı'nın bütün komplekslerinden önceden atıyorum günde 20-30 kişi faydalanıyor. Şimdi 500-600'leri geçti yararlanan insan sayısı.
Başkanım şimdi baktığımız zaman en basit maçta bile tribünlerin oldukça dolu olduğunu ve ayakta insanların olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki yıl bir kapasite arttırımına gidilebilir mi?
Yok, şu anda kapasitemiz yeterli. Yeter ki yani o vaziyete gelelim.
yeterli gelsin.
Kapasitemiz yeterli şu an.
Başkanım, maçın ilk yarısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Edirnespor, Keşanspor maçını. Bir de maçtan önce bir afiş vardı. Sizin spora verdiğiniz desteği belki de Keşanspor gerçekten afişe yansıtmış.
O şey takımın takdiridir.
Neler söyleyeceksiniz başkanım?
O ben bir şey diyemem ona.
Evet.
Öyle takdir etmişler. Tabii gururumu okşayıcı bir şey ama daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi Keşan Spor hazırlık maçlarında da birkaç sefer izledim. Hakikaten bizim hedeflediğimiz şekilde kurulmuş bir takım. Ne hedeflemiştik? Yukarılarda iddiamız yok bizim. Bu lig için demiyorum. Hemen mutlaka üçüncü lig deyip deyip de dışarıdan ithal futbolcularla bir yere varılmayacağını 10 senedir yaşadık Keşan. Biz kendi içimizden, kendi çocuklarımızdan kuracağımız takım, gerek Anafartalar Spor olsun, gerek Keşan Spor olsun. Bunu bu sene gerçekleştirdiler. Önemli olan daha fazla gencimizi burada futbol dalında imkan yaratıp onları oynatmak. Dünya para veriyorsun, dışarıdan alıyorsun, kaprisi bir bilmem ne taşıyamıyor Keşan. Yani hep ver ver ver, Keşan halkı çok verdi ama bu verilenlerle, 10 senelik yapılan şeylerle hadi iddiadır dedik biz, 8 senedir destek oluyoruz.
Hiçbir şey alamadı.
Hadi iddiadır dedik. Şevkleri kırılmasın, desteklemeyen kurum pozisyonunda olmayalım ama olmadı. Ondan sonra daha öncelerden 3-4 yıldır söyledim. Hedefimizi küçültelim, gençlerimize inelim. Bu spor kulüplerine kalıcı tesis, altyapı tesisleri kazandıralım ki ondan sonra büyük hedefe gitsinler.
Peki başkanım,
Ki bu yolda gidiyor takımlar. Keşan Spor'a da yukarıda yeni yaptırdığım sur içim sahayı ileride bazı sosyal tesislerle donatıp direkt Keşan Spor'un kullanıma vermeyi düşünüyorum. Altyapısıyla, yani futbolcunun kalacağı yerle, şey yapacağı yerle.
yıllardır aranan tesis için en uygun yer herhalde.
Daha sonra da şu anda projem şeyde Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nde Yeni Mescit Mahallesi, Mustafa Kemal Mahallesi, Kademoğlu'nun Elma Fabrikası denen yere bunda projesini hazırlattım. Orayı da hayata geçirdiğimde o mahalleye bir spor kulübü kurdurup tesis olarak da onların kullanımına vereceğim ki daha fazla gencimiz. Bakın şu anda Keşan'da 1, 2, 3 tane sahada aynı anda 3 resmi maç oynanacak kapasiteye geldik.
Durumdayız, evet.
Peki Keşan Gençliği nasıl buldunuz başkanım? Onu da izlediniz. Tamamen.
O da amaca uygun. Bakın bir voleybol takımı kuruldu daha önce. Direkt 3. ligden başladı. Fırsat kolay lig atma, ikinci lig ama ikinci ligde Ankara deplasmanı oluyor, Samsun deplasmanı, İzmir deplasmanı, Bursa deplasmanı, her deplasman ekonomik yönden taşınacak rakamlarda değil. Şimdi o da aynı diğer futbol kulüplerinin hedeflerine uygun. Dedi ki kendi çocuklarımız olacak. Küçükler alalım, yetiştirelim. Aşama aşama arkadan gelenlerle Bunu sürdürülebilir duruma getirip bu şekilde üst ligleri hedeflememiz lazım. Keşan Gençlik Voleybol takımı da bu anlamda, yapılaşma anlamında beğendim. Tavsiyelerimize uymuşlar. Çünkü olmuyor başka. Ve birkaç sene sonra da bunun semerelerini alacağız. İnşallah.
Başkanım son olarak bir şey soracağım. Spora yıllardır destek veriyorsunuz. Hani ben 5 yıldır buradayım gerçekten her anlamda. Yani nereden geliyor bu şey? Spora bu kadar merak yani. Daha önce de var. Daha belediye başkanları farklı yerlerde de var. Gerek otobüs anlamında olsun gerek.
Merak değil.
Yani görev haricinde farklı bir şeyiniz de var yani bu hususta. Özveriniz var yani, bir çalışmanız var yani.
Şimdi bakın, spor gençliği birçok kötü alışkanlıklardan kurtarır. Bir de beden için sağlıktır. Ne kadar çok çocuğumuza spor yapma imkanı verirsek o kadar sağlıklı bir nesil yetişir. Bu sebepten dolayı biz bunu kendimize görev edindik. Bütün takımlarımıza destek vermeye gayret ediyoruz. İmkanlarımız, olanaklarımız ölçüsünde.
Evet başkanım gerçekten yıllardır.
Yoksa ben hayatımda futbol oynamadım.
Evet.
Pek spor yapmış bir adam da değilim. Hani herhangi bir dalda amatör veya profesyonel olarak. Ama sporun her şeyini seviyorum.
Ama o bilinçlisiniz yani o çok önemli. Tabii.
Gerekliliğine de inanan biriyim. Bir sağlıkçı olarak, bir adam olarak.
Başkanım teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar?